Evet arkadaşlar, derste anlattığım görüntü çıkarmayı tekrar yapıyorum. Evet. Line komutunu aldık ve şimdi ön görünüş çıkaracağız. Orta modu açıyorum. Aşağı doğru bıraktım. E S C Enter. Yine buradan şimdi bu köşeden aldım. Aşağıya bıraktım. E S C ile çıktım. Enter ile tekrar girdim komuta ve aşağıya bir çizgi çektim. Daha sonra kat yüksekliğim için klavyeden O yazdım. Offset geldi. Enter'ladım. iki seksen yapıyorum. iki yüz seksen yazdım. Enter'ladım ve e, kat yüksekliğimi bu şekilde girdim. E S C ile çıktım. Şimdi klavyeden trim yapıyorum. Enter. Sağ tıkladım. E, fazla tıkladım. Evet. Şimdi şuraları sildim. Burayı sildim. Burayı sildim ve buraları sildim. E S C dedim ve <clears throat> bak bu doğruyu seçtim. En uçtaki noktadan yakaladım ve buraya getirdim. E S C dedim. Tekrar bunu seçtim. Doğruyu tıkladım ve aşağıya getirdim. Şimdi burası benim dış çizgimdi, hatırlıyorsunuz. Şimdi buradan geliyorum bakın. Buradaki pencereyi görüyorum. Bakın pencerenin başlangıç kısmından aşağıya attım çizgiyi. E S C Enter. Tekrar buradan pencerenin bitişinden aşağıya attım. E S C Enter. Tekrar balkonun bak burasını görüyorum. Aşağıya bıraktım. Başka burada hani kapım vardı çizmediğim için geçiyorum. Şimdi <clears throat> e, şu yukarıdaki çizgilerden tutup aşağıya indiriyorum. Önce seçiyorum. En üstten tutma noktasından yakalayıp aşağıya getirdim. E S C. Altları getirmeden trimliyorum. iki bin yirmi üç versiyon kullandığım için trim farklı geliyor. Şurada pencere vardı. Ne yapacağım? Pencerenin e, line'ı aldım. Buradan aşağıya iniyorum. elli. Enter ve sağa çekiyorum. E S C. Sonra bu çizgiyi tutup yerine getiriyorum. Şuradan Ee, çektiğim çizgiyi siliyorum. Yine offset diyorum. Enter. Pencere yüksekliğim yüz elli. Enter. Şunu aşağıya attım. E S C. Daha sonra yine trim. Sağ tıkladım. Ve penceremi oluşturdum. Daha sonra penceremin e, ne demiştim? Şuradaki buradan aşağıya elli iniyorum. Enter. Yine dışarı getirdim. Genel dış görünümünü yapıyorum arkadaşlar. Buradaki elliyi yaptığım yardımcı çizgileri siliyorum. Bunlara şöyle bir komut da var. Line'a geldim. Bakın burada durdum. Bu tarafa doğru gidiyorum. Kanat genişliğim yetmiş. Enter. Bak burada yetmişi yakalıyor. Aşağıya getirdim. Böyle de yapabilirsiniz. Sonra bunu yine tekrar buraya çektim. Daha sonra ne yapacaktım? Şuradan otuz altmış doksanı açtım. Line dedim. Çatımızı yapacağız. Bakın e, hizalama otuzu yakaladı. Tıkladım herhangi bir yere. Sonra tekrar geldim. Yakaladı ve geldim. Tıkladım. Sonra trim diyorum. Enter. Ve ön görünüşümü yaptım. Daha sonra şuradaki yazılardan bir tanesinden kopya diyorum. Mesela şunu aldım. Enter. Yakaladım. Aşağıya getirdim. Bıraktım. E S C ile çıktım. Şimdi bunun üstündeki iki kere tıklıyorum üstüne. Ve açıldı. Ve bunu silerek ön görünüş diyorum. Ve ön görünüşüm oldu. Daha sonra bunu taşı komutunla seçip Enter diyorum ve bunu alıp burada yerine bırakıyorum. Daha sonra burada buraya kiremit atabilirsiniz hatchleyerek. Evet, görünüş bu şekilde. Buradan ön görünüş, arka görünüş, sağ yan görünüş, sol yan görünüş çıkaracaksınız.